Ne? Ormanda bir Pomeranian var. Pomeranian. Sen de kimsin? Merhaba. Merhaba. Seni biri mi unuttu burada? Sahibin nerede? Sen kimsin? Merhaba. Biraz yabaniye benziyor. Unutmuşlar galiba bunu ormanda ya da buraya bırakmışlar. Buraya yatağını da bırakmışlar. Ne kötü insanlar var arkadaşlar ya. Merhaba. Yaklaşayım mı sana? Çok da temiz bir köpeğe benziyor. Gel. Merhaba. Adın ne senin? Arkadaşlar bayağı ıssız bir orman bu arada burası. Ağaçların arkasına saklanmış. Bakar mısınız? Buraya kim bırakmış bu hayvanı? Burada da yatağı var. Bunu da bırakmışlar. Merhaba. Merhaba. Gireceğim. Burada bir köpek buldum baba. Biraz korkuyor galiba. Merhaba. Merhaba. Tanışalım mı? Aa, uysal da bir köpek. Tanışalım mı? Ela ben tanışalım mı? Ela ben. Ya seni bıraktılar mı? Günah ya. Kim bıraktı seni? Sana nasıl kıyıları bekliyor? Gel hadi. Gel, bana güvenebilirsin. Aa, gelmiyor. Şaka gibi. Hadi gel benim çocuğum ol. Kuyruğu falan çok tatlı. Gerçekten yakından çok güzelsin. Adın ne senin? Benim bir köpeğim vardı eskiden. Adı Lucy. Lucy? Senin adın Lucy mi? Bir daha adını soracağım. Lucy. Lucy. Annem. Lucy. Annem.